Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel çiçekler aldım. Paket açılımı sizinle birlikte yapmak istiyorum arkadaşlar. Paketim daha yeni elime geldi. Ben de pazardan geliyordum. Güvenliğe bırakıp gitmiş. Bu sefer öyle çok fazla çiçek almadım. Hatta bir süreliğine çiçek almaya ara vermeyi düşünüyordum. Çünkü artık havalar soğudu. Çiçeklerimi içeri alıyorum. İçeride de pek koyacak yer olmuyor. O yüzden ilkbahara kadar almayı düşünmüyordum. Tabii ki de kendimi tutabilsem. Yine tutamadım ve aldım bir sürü çiçeklerimi. Öncelikle şuradan açalım. Ben her şeyi içine atıyorum. Daha sonra burayı temizliyorum. Sukulent var. Bundan iki tane almıştım. Ne kadar güzel maşallah. Gerçekten de çok güzel. Ve hiç zarar görmemiş. İnşallah ben açarken şurada zarar vermem. O kadar güzel sarmış ki <laughs> açarken zorlanıyorum ama böyle olmasa da bu kadar uzun yolda mümkün değildi. Ee, sağlam elime geçmezdi. Çok güzel bir sukulent. Bundan iki tane almıştım yanlış hatırlamıyorsam. Bunu hemen şuraya bırakıyorum. Sıradakine geçiyorum. Keşke yanıma güzel kesen bir makas alsaymışım. Makasım var yanımda ama örgü makası. Bu kaktüsü çok uzun zamandır istiyordum. Daha önceden almıştım. Ee, bunu aldığımı düşünüyordum ama başka bir tane almışım. Benim aldığım böyle taş gibi duruyor. Hiç güzel değil. Bakınca bile <laughs> kötü oluyorum. Yani kaktüsleri hepsini severim ama o kaktüs o kadar kötü oluyorum ki bakınca. Hoşuma gitmiyor. Demek ki karıştırmışım. Yanlışlıkla almışım. Benim istediğim kaktüs türü bu. E, şato kaktüs diyen var. E, ben bu kaktüsün ismini şato kaktüs diye biliyorum. Gerçekten de bir şatoya benziyor. Böyle şatoya andırıyor. Çok güzel, çok tatlı bir kaktüs. Ve e, gayet sağlıklı. Kesinlikle hiçbir şekilde zarar görmemiş arkadaşlar. Ben bu siteden ilk defa e, çiçek almıyorum. Daha önce de çok almıştım. Bu şekilde olunca hepsi kötü oluyor. En iyisi ben bunu başka bir yere alayım. Şöyle başka bir kutu getirdim. Boş kaplarımı oraya atacağım. Hadi bismillah. Bu da bir Şey, sukulent. Bunu az önce açmıştım. Onun aynısında dedim ya iki tane almışım. E, fiyatları inanılmaz ucuzdu. Ben şimdi hepsini açtıktan sonra fiyat bilgisini de vermek istiyorum. E, bu sayfada ilk defa alışveriş yapmıyorum. Gerçekten de bu üçüncü veya dördüncü alışım. Hiçbir şekilde çiçeklerim zarar görmüyor. Zaten hepsinin de yani her aldıktan sonra hemen kutusunu böyle e, video çekerek açıyorum. Siz de görüyorsunuz arkadaşlar. Bu e, bir öncekinden daha sağlıklı ve daha güzel. Aynısından iki tane aldığımı söylemiştim. Bu da ikincisi. Bundan da üç tane almıştım. Sedum çiçeği. E, saksıları biraz küçük olduğu için fiyatları da zaten inanılmaz uygun. O yüzden üç tane aldım. Hepsini aynı saksıya dikiyorum. Biraz da böyle saksım e, dolu dolu görünsün. Bu e, biraz şimdi ben zarar verdim açarken <laughs> saksısından çıktı, yine geri yerine oturdum. Toprağa falan dökülmüş ama çiçeğimiz hala çok sağlam ve çok canlı duruyor. Zaten kaktüs ve e, sukulent türleri yola dayanıklıdır. Yol ne kadar olursa hani susuzluğa dayanıklı olduğu için yola da dayanıklı olmuş oluyorlar. Bu da bir önceki açtığımın aynısından üç tane aldığımı söylemiştim. Bu daha güzel, formu daha böyle yaprakları daha canlı, daha daha dolu dolu ve biraz daha büyük bu. Evet arkadaşlar, ben bunların zaten birazdan hemen e, saksılarını değiştireceğim. Saksıları çok küçük olduğu için. Bu da sanırım yine bir sukulent. Bu da farklı bir sukulent. Az önce aldığımdan farklı. Yine bundan da iki tane almıştım. Bazı çiçeklerde iki tane, bazılardan üç tane, e, üç tane almıştım ben. Bu da çok güzel. Yine bundan bir tane daha var. Sedumlarım hepsi bu kadar. üç tane almıştım. Bunlar sarı çiçek açıyor. Daha önce e, bende hiç yoktu. Bunda yine uzun zamandır istediğim bir çiçekti. E, bunun benzeri vardı bende. Çiçek olarak aynı ama yaprakları farklı. Bunun yaprakları biraz daha güzel ve biraz daha büyük. üç tane bundan aldım. Üçü birbirinden güzel ve sağlıklı gerçekten. Bu perlit, iki litre perli al-, perlit almıştım. Bunu toprakla daha sonra karıştıracağım çiçeklerimi dikmek için.
E, bu da az önce açmış olduğum mor kaktüsün devamı. Bundan da iki tane almıştım ve sanırım son çiçeğim sadece bir tane kaldı. O biraz daha büyük bir saksı. Ee, burada parlak Mustafa çiçeği var. Bu parlak Mustafa çiçeğini çok uzun zamandır istiyordum ve gerçekten de bir türlü bulamıyordum. Daha önce göndermek isteyen arkadaşlarım da oldu. Hatta gönderen de oldu. Arısoy'un hobileri Fatma abla bana göndermişti. E, tutmuştu çiçek aslında. Gelirken herhalde yerini sevmedi. Onu kaybettim. Daha sonra başka bir arkadaş daha göndermek istemişti. E, zahmet vermek istemediğim için kabul etmemiştim. E, eğer bulmasaydım satış yani satan satışını yapan bir yer bulmasaydım ben ondan mecbur isteyecektim. Ama e, baktım bu çiçek aldığım yerde de vardı. Hem de üzerinde çiçekleri var, açmak üzeredir. Daha önce parlak Mustafa çiçeğim de hiç olmamıştı. İlk defa buna bakıyor olacağım. Bakımı çok kolay, çiçeklerin arasında olan bir çiçek. Bunun saksısı biraz daha büyük ve kesinlikle hiçbir şekilde zarar görmemiş, oldukça sağlıklı, güzel bir çiçek arkadaşlar. Çiçeklerini henüz açmamış ama şöyle bakın göstermek istiyorum. Çiçekleri açmak üzere. Ee, bu çiçeğimiz sanırım biraz fazla güneşte kalmış. Rengi biraz beyazlaşmış. Ee, bu çiçek çok güneşi sevmeyen bir çiçek. Bol aydınlık ortamı seven bir çiçek arkadaşlar. Hemen bütün çiçeklerimi bir araya getiriyorum ve fiyat bilgisini veriyorum. Bu parlak Mustafa büyük saksıda e, oldukça sağlıklı, güzel bir çiçek. Ben bunu yirmi T L'ye almıştım. E, normala göre gerçekten de çok ucuz. Saksısı da oldukça büyük. E, on ikili veya on dörtlü diye hatırlıyorum. Net olarak aklımda kalmamış arkadaşlar. Bu çiçeğimin fiyat bilgisini verdikten sonra diğer çiçeklerimin fiyat bilgilerine geçiyorum. Bunu yirmi T L'ye aldım. Bu iki tane e, sukulent türü mor sukulent. Tanesi yedi buçuk lira. İkisi on beş T L almıştım. Yine bu sukulentim de aynı şekilde öbürüyle yaprak şekli her şey birebir aynı benziyor. Sadece bunun rengi biraz daha yeşil, onunki biraz daha koyu renk. Bunun da yine tanesini yedi buçuk liraya almıştım. İkisini on beş T L.
Sedum olan çiçeğim üç tanesini on beş T L'ye almıştım. Tanesi beş T L'den. Şu şekilde tanesi beş T L'de ben bunun üçünü aynı saksıya dikmeyi düşünüyorum. Ve bu şato kaktüsümü on T L'den almıştım. Hem çok sağlıklı görünüyor hem de fiyatı çok uygun arkadaşlar. Çiçek bilgilerim hepsi bu kadar. Bir sonraki videomda inşallah bu çiçeklerimin saksılarını değiştiririm. Ee, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum hepinize. Bol çiçekli günler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.